Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün işte atış talibiyle karşınızda olacağız. Çocukluk arkadaşım Mert, yeni arkadaşımız gördüğünüz gibi. Onunla beraber bir atış yapalım dedik. Yani kendisi meydan okuyor bana. Şimdi göreceğiz iyi mi ama B mi ama. Arkadaşlar size silahlarımızı tanıtalım. Bu makineyi daha önce görmüşsünüz, size tanıtımını yapmıştık. Hatsan Flash 101 modeli. Bu da işte arkadaşımızın silahı. Değişik bir marka ama güzel bir silah. İşte bugün bakacağız. Atışlar yapacak. 5'te 5 atış yapacağız arkadaşlar. 5 atıştan 5'ini vuran oyunu kazanmış oluyor. Tabii ki kaybeden kişi kazanan kişiye yemek ısmarlamak zorunda kalacak.
Evet arkadaşlar, akşama yemeğe gidiyoruz.
Şimdi arkadaşlar başlayalım.
Yemekler Şivan ne yapacak?
Ondan sonra bakalım. Tek tek deneyelim. Umarım yüzümü kara çıkartmaz. Evet. Hazır mı abi?
Aynen.
Başlıyoruz. Önce dur. Şarjörümü takmam lazım.
Ben başlıyorum.
Bekle lan.
<laughs> Sus lan, ben başlıyorum oğlum. Sen tak şarjörünü. Bekle.
Güzel.
Bir de bir.
Hedefte. Git hedefi yerleştir. Çok iyi. Evet. Arkadaşımız Mert kardeşim 1'de 1 yaptı. Çocukluk arkadaşımdır kendisi. Bu oyunda kazanmak da var, kaybetmek de var. Kader böyle.
Yarış bahane, dostluk şahane kardeşim. Ne dedik yani?
Aynen öyle. Şimdi başlıyoruz.
Devam et. Göksu senin ayarını ben yaptım ama.
Oğlum, bu tüfek bugün niye böyle oldu?
İstersen onu çıkart. Şey.
Yok ya, şimdi onunla uğraşamam. Emniyetimizi açalım.
Ayarı da çok önemli. Bak şimdi. 2'de 2 geliyor bak. Normalde benim bir tane atmam lazım biliyorsun değil mi?
Aynen.
Değil mi?
Şivan.
Tamam.
Olaya el atman lazım kardeşim.
Ben çocukluğumdan beri atıyorum bunu. Hadi. Bakalım ne yapacak. Hadi bakalım. Düşür lan şuran.
Makineyi kurmamışım ki ben de diyorum diye ateş.
3'te 3 geliyor.
Evet.
Ben anlatmıyorum.
Aynaya bakıp ayarlamam lazım merkezlemesi. Aynayla ayarlıyorum ben. Şimdi. Evet. Boşluğunu aldım. Alamıyorum. Hiçbir problem değil.
Bak şimdi. Nasıl? Dörtte.
Göster mukavele.
Şivan. Şivan daha bir tane vuramadın Şivan.
Ne?
El atmam lazım Şivan. Bir tane daha atarsan yemekler senden.
Aynen.
Tam üstünden vurdum.
Hı.
Tam üstünden vurdum.
Sıyırdı. Son iki. Son bir. Bekle. Bekle. Nerede lan bunun kapağı? Evet arkadaşlar, son atışımız bu arada. Benim son atışım bu arada.
Son atış.
Arkadaş daha hala sıfır. Son bir atağım kaldı. Atarsam bugün Şivan'dan yemek yiyoruz. Güzel bir yemek yiyeceğiz. Bakalım ne ısmarlayacak. Şivan, Antakya dönere mi gidelim? Ha? Antakya dönere mi gidelim? O onu delip geçmiştir de bakma işte. Delip geçmiştir onu.
Çatalım. Bitti mi? Mermi mi bitti?
Bitti. Şimdi
Mermi dolduracağım. Getir doldurayım sana. Sen şey yap.
bir dakika.
Sen onu şey yap. Ben mermi doldurayım. Şivan, sen bugün bana meydan okudun he? Sen bugün bana meydan okudun he? Vay be. Kardeşimize bak. Bunu nasıl koyuyoruz lan?
Dur dur bekle. Dur bakalım. Dürbünü iyi monte ettik. Belki dürbün kaydıysa ondan da vurmayabilir. Makarayı çevirmeli o çevirmeli.
Tamam ben çevirdim dolduruyorum işte, bekle sakin ol.
Tamam yeter yeter, fazla doldurma. Atışı bitireceğiz zaten, adamın şansı yok. Ver. Umarım yanlış koymadın.
Birlikte beraber doğaya gidelim, tamam mı? Doğada alalım şeyleri, orada güzel şey yapalım.
Ha.
Senin
Doğa nerede?
Ya ormanlık yere gideceğiz.
Ha.
Orada atışlarımızı yaparız. Şişe vururuz, balon vururuz, taş vururuz.
Mantıklı aslında. O biraz şeyler falan oluyor ya.
Aynen aynen.
ya var var, ben ayarlarım da burayı cam doldurmak istemiyorum.
Bura olmaz, bura olmaz.
Burada olmaz, burada çok ses yapıyor.
Burası sıkıntı.
Ses çok yüksek çıkıyor. Kurmadın ki. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Tebrik ediyorum.
Dur bekle orayı. Evet arkadaşlar, birinci oyunu bitirdik. Mert arkadaşımız atışlarının birçoğunu kazandı. Hatta Şivan arkadaşımızı vuramadı. <laughs> Kusura bakmasın. İkinci oyuna geçeceğiz. İkinci oyunda inşallah Şivan arkadaşımızın yapacağı atışlar iyi olur.
Onun şeyinden dolayı ya.
Arkadaşlar bu şimdi şöyle normalde vuruyordu.
Dürbün ayarından dolayı.
Biz arkadaşımızla tabii ben arkadaşımla çayımızı içerken silah anlık olarak düştü elimizden. Elimizden düştüğü için de muhtemelen dürbün ayarı bozuldu. Bunu ben şimdi evde artık merkezlemesini aynaya bakarak ayarlamıştım. Yine aynı şekilde aynaya, bu mercek kısmını aynaya dayayıp merkezlemesini ayarlayacağım. Ondan sonraki bir dahaki sefere kısmet artık.
Tebrik ediyorum kardeşim. Dostluk kazandı.
Evet.
Oyunun birinci etabı geçti arkadaşlar. İkinci etaba geçiyoruz.
Bak şimdi oldu.
Arkadaşlar ikinci etap hazırlığına başladık. Şu an ikinci etabı oynayacağız. İkinci hedefimiz ampul. Muhtemelen gene de vuramayacağız. Bakalım artık. Bunu vuramazsa arkadaşlar ben bunu evde merkezleme ayarını yapacağım dürbünün. Dürbün herhalde darbe aldığı için muhtemelen vurmadı. Şimdi başlayalım bakalım.
Bu seferki oyunumuz böyle sayılı olmayacak çünkü arkadaşın hava ayarı biraz düştü.
Kısmet. Basıncımız maalesef arkadaşlar
Basınçtan dolayı.
150 bar gücünde havamız kalmış. Çünkü ibre gösterge sarıya geldi mi oyunu kesmek zorundayım. Çünkü tamamen havası biterse doldurmam zor oluyor. Yani asla doldurmuyor. Ondan dolayı bismillah diyelim ve başlayalım.
Bir.
Ampulü vurmadı ki demiri vurdur anasını satayım.
Olsun, sonuç olarak onu vurdum.
Şimdi göstereyim.
Oğlum bunu paramparça ettim lan.
Arkadaşlar vura vura paramparça oldu.
Tabii daha önceden de vurmuştuk biz bunu.
Daha önceden de vuruldu aynen.
Şimdi ikinci etabımız ampul.
Şurada duvarın izleri var arkadaşlar. Şeyli.
Duvar delik deşik oldu.
Bir dakika. Duvarda görüntüler var arkadaşlar.
Ampulü değil demiri vurdur anasını satayım. Önemli hedefimiz ne dedik? Hedefimiz ampul dedik. Tamam mı?
Şivan, mermiye bak. <laughs> Ya benim sıktığım mermi bu ya senin sıktığın mermi.
Oğlum benim biraz sevgili olmaz o benim sıkıntım.
Ha?
Diyorum mermiler kimin acaba?
Mermiler ya Şivan'ındır ya benimdir, ikimiz.
Mermiler seksin, bu alemde teksin, hadi bakalım.
Hadi bak Şivan. Görelim. Geliyorum.
Yürü ya kulum. Bir daha mı vurun?
Bir.
Allah Allah. Atışlara bak. Şu ampulü bir kıraydınız be.
Karavana.
Bak. Karavana değil mermiye bak.
Mermi nereden gidiyor?
En son baktık vurduk vurduk vuramadık artık ya. Bak şimdi geliyorum.
Ampulü kır ya.
Çık. Çık şuna. Şimdi o ampulü kıracağım.
Kırdım.
Kırıldı mı?
Al, kırdım.
Şimdi
Bir bakalım mı?
Hadi gidelim.
arkadaşlar
Bekle bir bakalım. Bekle.
sıkayım mı lan? Sıkayım mı?
Ben sana
Sıkayım mı?
Evet arkadaşlar.
Ben da kıramadım ampulü.
Çekil oradan, bakma.
3'te 3 yaparak
Geç, çekil çekil. Şimdi gel.
Şivan arkadaşımızın uğraşıp da kıramadığı ampulü
Ampulümüz.
Çekil oradan,
Ampul.
3'te 3 yaparak
bakma. Geç, çekil çekil. Ampul kırıldı. Şimdiki hedefimiz ise ampulü koyduğumuz demiri parçalamak.
Parçalamak. İyi hadi bakalım.
kim kimden yerse.
Kim kimi koparıyor?
Kendi payını al.
Hadi bakalım. Saldırın.
Tam ortasından vurdum ha.
Hücum!
Yürüyün sen onlara.
Hadi Allah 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 Allah. Bastır.
Çık Şivan. Aha.
Aa, tutukluk yaptı. Gez göz arpacık gitti. Evet.
Şivan çık.
Geliyor.
Şivan görüyorum.
Parçala. Of. Of. Of, yaptı bu işi.
Paramparça.
Bu iş oldu.
Dur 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 dur, gitme dur. Dur abi dur. Daha dur, daha onu indireceğiz daha. Mermi bir tane.
Hadi bakalım. Mermiyi bitirene kadar.
Abi hep üstten vuruyor ya.
Wow. Gece gündüz senin antrenman yapman lazım.
Arkadaşlar üçüncü hedefimiz boru. Yerdeki boru.
Kim o?
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol.
Merhaba.
Devam. Hadi başlıyoruz. Tam üstünden vurdu.
Çık.
Oğlum boru diyorum, boru boru nereye sıkıyorsun?
Boru mu?
Neye boru? Üçüncü hedef boru dedim ya.
Oğlum boru demedim ki ben.
Dedim ben.
Duymadım. Olur o da olur.
Aha, helal.
Wow.
Devam devam devam.
Bir dakika bekle.
Boru.
Bir havada uçan, bir karada kaçan.
Dur. Evet.
Ampulün geri kalanını vurdum. Güzel.
Hadi bunu deviren bitiriyor.
Bitiriyor mu deviren?
Bitti. Benim mermim bitti.
Deviren bitiriyor mu?
Atış da bitti.
Aa, evet, deviren bitiriyor arkadaşlar.
Çık. Bitiriyorum.
Arkadaşlar ben maalesef ki benim gösterge düştü.
Sonuna kadar. Oo, harikasın kardeşim benim.
Oyun bitmiştir.
Oyunun kazanı Emre miydi?
Mert.
Oyunun kazananı Mert arkadaşlar. Bu alemde tektir. Varsa rakip olan, meydan okuyan, yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar.
Bekleriz. İkinci oyunda görecek.
Arkadaşlar bu tarz oyunlar için rakip aranır. Atış talimatları için istediğiniz yerde, doğa yerlerinde.
Arkadaşlar ben daha önce bu silahın ayarını çok net bir şekilde ayarlamıştım. Ama maalesef ki içerideki bir düşme sebebinden muhtemelen dürbün darbe aldığı için hedefe tam vuramıyor ya da tam isabetleyemiyor.
Yine oldu.
Çünkü ayar yapmaya çalışıyorum. Ayar vidaları artık kılını oynatmıyor. Muhtemelen yeni bir dürbün almam gerekecek.
Şeyi ayarlayalım.
Var delmiş. Görüyor musun bak? Aa, bunlar hep benim vurduklarım ha. Ampulün geri kalanına bak.
<laughs> Ben parçalatmıştım onu.
Şu anasını satayım.
<laughs> İçindeki sarıyı almaya çalıştım.
Oha, içindeki bakıra kadar vurmuşsun lan. Oo. <laughs>
<laughs> Gel gel.
Vallahi süper ya. Güzel bir şeydi.
Arkadaşlar inşallah kardeşliğimiz, dostluğumuz asla bozulmaz. Allah arkadaşım iyi ki geldi. Çok sevindim geldiğine. Davetimi kırmadı. Kazanan kendisi galip geldi. Artık bir dahaki sefer ikinci oyuna görüşmek dileğimizle. Benim muhtemelen dürbünüm gitti. Yeni bir dürbün almam gerekecek. Arkadaşlar bu silah dürbünsüz kullanılamaz. Çünkü gördüğünüz gibi gez göz arpacık yoktur. Bundaki mesela bu silahta gördüğünüz gibi gez göz arpacık var. Bunda gez göz arpacık olmadığı için dürbünle atış yapılıyor. Ama muhtemelen dürbünüm de bozuldu. Yeni bir dürbün almam gerekecek. Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, güzel bir atış oldu. Bir dahaki atış talimatını güzel bir yerde yapacağız. Hazırlıklı bir şekilde olacak. Bugün sadece bir deneme amaçlı yaptık atışları. Sağ olsun Mert arkadaşımız da buradaydı. Onun aracılığıyla oldu. Sağ olsun. Güzel gideceğimiz yer daha farklı yer olacak. Ormanlık bir yerde olacak. Ekipmanları falan alacağız. Ona göre malzemeler alacağız. Gideceğimiz yer daha güzel olacak. İnşallah Şivan arkadaşımız gerekli konuşmayı zaten arkadan verdi. Ona göre bir şeyler yapacağız. Bir sonraki video için takipte kalın. Güzel olacak.
Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzda yani değişik hedeflerimiz olacak. Cam şişe, teneke kutu, ondan sonra 5 litre bidonlar ağaca bağlayıp vurmaya çalışacağız. Ağaçtaki Bağlı olan su dolu, bağlı olan bidonu ipten vurmaya çalışacağız arkadaşlar. İpi kopartan oyunu, yani şişeyi düşüren kazanacak.
Hatta şöyle de olur. Balonların içine su da koyarız. O şekilde de asarız hepsini. Ona göre bir atış talimatı yaparız. Öyle de olur.
Aynen. Bu şekilde de olacak.
Farklı farklı şeyler yaparız. Hedef 12 kağıdına da atışlar yaparız. Evet. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Takip etmeyi unutmayın ha. Hadi görüşürüz.